Şimdi dostlar, Cumhurbaşkanlığı makamının bir uçağı var biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yanındaki kafileler, işte Bakanlar Kurulu, gazeteciler, gitmesi gereken bürokratlar bu uçakla yurt dışına seyahat ediyorlar. Gezi amaçlı falan değil yani. Diplomatik ilişkiler, diplomatik görüşmeler, ticari anlaşmalar, işte o ticari anlaşmalarda yapılan, atılan imzalar, işte o imzalardan ülkemize geri dönen gelirler vesaire amacıyla yurt dışına ziyarette bulunuyorlar. Yani Cumhurbaşkanlığı makamının uçağıyla kimse ya şu uçağa bineyim de hadi bir gideyim gezeyim demiyor. Veyahut da bu Cumhurbaşkanlığı makamının uçağı farklı amaçlarla kullanılmıyor. Fakat ne zaman böyle bir şey olsa, böyle bir yurt dışı seyahati olsa muhalif gazeteci arkadaşlarımız ortalığı velveleye veriyorlar. Kıyamet kopuyor. İşte yine uçakla gitti, maliyeti ülkeye nedir vesaire vesaire. Hani ne kadar imza atılmış, ne kadarlık ülkeye bir katkısı olmuş. Mesela en son ziyarette 25 milyar dolarlar konuşuluyordu ya. İşte bunların hiçbirisinin önemi yok. Konuşulması gereken şey sadece Cumhurbaşkanlığı makamının, bakın Cumhurbaşkanının değil, Cumhurbaşkanlığı makamının uçağının başka bir ülkeye inmiş olması. Neden? Çünkü uçağın yakıt maliyetleri hesaplanıyor hemen. İlginç bir şey oluyor günlerdir ve kimseden ses yok. CHP'nin aslında zoraki Cumhurbaşkanı adayı, sözde de Cumhurbaşkanı aday adayı. Ya bu yeni çıktı. Partilerin belediye başkanları Cumhurbaşkanlığı aday adaylığı yarışına falan giriyorlar. Ama CHP'de yarış falan yok. Yani Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı aslında ilan edildi. Kendisi de ilan etti. En yakın rakibi Mansur Yavaş'a da ben Mansur Bey'in aday olacağını falan düşünmüyorum dedi. Şehir şehir geziyor. Yani İstanbul'da zaten görev süresi boyunca çok fazla bulunmadı biliyorsunuz. Bu gezilerinde saatliği 12 bin dolar olan, bakın saatliği 12 bin dolar olan bir uçak kullanıyor. Ve bu uçak kimsenin gözüne batmadı, inanır mısınız? Gazeteci arkadaşlarımız muhalif medyadaki derin, müzmin bir sessizlik içerisindeler. Kim karşılıyor finansmanını diye sormadılar. İBB mi? CHP mi? Yoksa İmamoğlu inşaatı mı? Herhangi bir soru yok. Sadece sessizlik. Sadece izliyoruz. Çünkü neden? İmamoğlu'na her şey çok yakışıyor.